Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz ba ba parka geldik. Canavarlara ba ba bakmaya geldik.
Evet, canavarlara bakmaya geldik. Dediler ki parkta canavar var. Biz de parktaki canavarı bulmaya geldik.
Evet. Ah, ah.
Acaba nerede?
Ama ben de çok, çok korkuyorum.
Sen çok güçlü değil misin?
Evet bak.
Wow.
Ben çünkü canavarla çiço çiço yapacağım.
<laughs> Çiçe mu yapacaksın?
Silahta ve be, benim çünkü şakadan bir silahım var.
<gasps> Şakadan bir silahın mı var?
Evet.
Al bu odun senin silahın olsun.
Tamam. Tamam o zaman.
Şimdi.
Şimdi şimdi ben kıyamadım bak.
Aa evet. Hadi şimdi onu bulma, bulalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Acaba.
Hadi arkadaşlar kalkın.
Hadi kalk. Sen yürü.
Nerede bu canavar? Ne demişler? Ah! Bir, bir ses duydum.
Bir ses mi duydun? Bence bu ses bu delikten geliyor.
Hı?
Canavar burayı kazmış. <gasps> Kocaman bir delik açmış buradan. Nasıl yapacağız?
Ah! Ses geldi.
Hemen bulmamız lazım.
Buraya bak bakalım bir.
Bakalım bir.
Yok.
Nerede?
Yok.
Acaba altında mı?
Ah, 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 ah.
Nereye saklandın sen canavar?
Ah, anne ben kızım. Buraya bak bakacağım çünkü.
Tamam ama düşersin, dikkat et.
Yok.
Yok mu?
Bak bir.
Burada da yok.
Yok hadi. Bulmamız lazım.
Bulamıyoruz.
Şu var benim çünkü.
Acaba bunu çevirsek altından çıkar mı?
Tamam o zaman döndürelim arkadaşlar.
Hadi bir döndür bakayım, sen çok güçlüsün ya. Wow.
Wow. Ne? Ah! Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
O zaman bir bir buralara bak, bak bakalım mı?
Hadi yürü bakalım oralara. Koşmamız lazım.
Ho ho. Wow. Buraya bak. Bakalım mı anne?
Bakalım tabii ki.
Bakalım. Bak, bak.
Arkadaşlar canavar buraya geldi ama biz daha canavarı görmedik. Parkın içinde her yere bakıyoruz. Ama canavarı bulamıyoruz. Ne yapıyorsun?
Bunu da doyacak. Çünkü canıma buraya çıkmış.
<gasps> Hadi bakalım.
Bence bu araba olsun.
Ha?
Bu araba olsun. Biz arabayla canavarı bulalım.
Tamam.
Hadi arabayı çevir.
Şimdi ben bir ah, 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 adamım.
Hadi arabayı şey sür. Tamam, sen bir adamsın. Arabayı sür.
Tut tut.
Dur dur, kırmızı ışık. Ne yapmamız lazım?
Durdum ben. Ah, ah, arabaya binin.
Tamam, ben bindim. Sen şimdi kırmızı ışıkta ne yapacaksın?
Duruyorum.
Evet. Peki Ayla. Yeşil ışıkta?
Geçiyoruz.
Evet, geçiyor. Ayla.
Ne?
Burada iki tane uğur böceği var. Bak bir tane de burada.
Evet.
Aa, ikisi kardeşler mi acaba?
E bak.
Ay, yan yana geldiler. Çok tatlılar. İki tane uğur böceği. Bunlar burada oyun oynuyorlar. Acaba bunlar da mı canavarı arıyorlar? Sence bunlar canavarı arıyorlar mı?
Evet.
Ayla burada da var.
Ay, ay, ay. Bak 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 bak. Oynuyorlar bile.
Oynuyorlar mı?
Bak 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 bak.
Bence bunlar canavarı arıyorlar.
Evet.
<gasps> Burada bir sürü var. Bahar geldiği için. Arkadaşlar bir sürü bir sürü bir sürü. Bakın her yer uğur böceği olmuş.
Ay, anne, anne şimdi canavarlı bulmaya.
Hadi bulalım bakalım.
Nerede? Ah, ah. Şişe yandı.
O zaman geçiyoruz.
Evet, gidelim. Neredeymiş?
Bulamadık. Başka yerlere bakalım mı? Bence arabadan inmemiz lazım.
Ah, o zaman Yeni parka gidelim. Yeni parkta vardır.
Luna Park'ta mı?
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Evet. Şuna, şuna parka geldik.
Otur bakalım. <laughs> Ne yapıyoruz?
Tanıyoruz.
<laughs> Sallanıyoruz.
Tamam. Yok, yok burada da.
Burada da mı yok? Nereye gidiyoruz şimdi?
Evet. Burada ya.
Hadi sen çevir, ben seni çekiyorum. Bulamıyorsun ama hiçbir türlü. Elinde silahın kaldı ama hiç canavarı bulamadın.
Evet.
Nasıl yapacağız?
O zaman çocukta canavar var.
Salıncakta.
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Bakalım mı be?
Hadi koşalım o zaman.
Wow. Çok, çok güçlüyüm ben.
Çok mu güçlüsün?
Evet. Wow.
Gördüm.
Geldin mi? Salıncağın altında ben göremedim. Acaba içinde. O zaman bence sen bin, bir sallayalım seni.
Ha.
Ondan sonra belki uçarsan havada bulabiliriz.
Evet.
Hadi gel bakalım, sen kendin bilebiliyor musun?
Silah tutacağım.
Tamam hadi.
Baba çok küçüğüm. Bakın.
Evet. Wow. Ellerini çek bakayım. Elini oradan kaldır.
Oh.
Bulabildin mi?
Şimdi beni salla. Bak. Kırama salla.
Uçmak mı istiyorsun?
Evet. Le.
Wow. Yes de.
Yes. Ah. Anne. Le. Le. Le.
Bulamıyorum.